Kimseye dayatamaz.
Herkesin rengi farklı, dilleri çeşit çeşit, yıldızlar kadar özgür, yıldızlar gibi eşit.
İnsanlığa önem veren bu bildiri yayınlandı. Bütün insanlık sevinip derin uykudan uyandı.
Herkes doğrudan doğruya ve özgürce seçtiği temsilcilerle ülke yönetimine katılır.
Seçilen halktandır, seçen de halktan. Bir düzen ki kuvvet alınır haktan. Ne baskıya teslim, ne kork tuzaktan. En güzel yönetim cumhuriyettir.
Bizler çiçekleriyiz,
Umudun ve sevincin, habercileriyiz biz gelen mutlu günlerin.
Kölelik ve kulluk yasaktır.
Her insan bir vatandaşlığa sahiptir. Hiç kimse düşünce ve sözlerinden dolayı sorumlu tutulamaz.
Hiç kimseye işkence, zulüm, onur kırıcı ceza ya da işlem uygulanamaz.
Herkesin eğitim hakkı vardır.
Biz hepimiz kardeşiz, hep dünya çocukları. Kuracağız birlikte yaşanası dünyayı.
Birisi nerede şimdi sözde kalan insan hakları? Gazze'de ne arıyor İsrail'in tankları?
Göze görünemem, göze görünmez ölüler. Hiroşima'da öleni oluyor bir 10 yıl kadar. 7 yaşında bir kızım büyümez ölü çocuklar. 7 yaşında bir kızım büyümez ölü çocuklar. Saçlarım tutuştu önce, gözlerim yandı kavruldu. Bir avuç kül oluverdim, külüm havaya savruldu. Bir avuç kül oluverdim, külüm Havaya savruldu. Çalıyorum kapınızı, teyze amca bir imza ver. Çocuklar öldürülmesin, şeker de yiyebilsinler. Çocuklar öldürülmesin, şeker de yiyebilsinler.